Merhaba dostlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Şimdi arkadaşlar, nereden başlayayım, nasıl başlayayım bilmiyorum. Ama bir kısım bazı sıkıntılar var. Bunlarla alakalı da biraz konuşacağım. Genel olarak konuşacağım. Bağlama işlemlerinden konuşacağım. Şimdi arkadaşlar bakın, ben sizin iyi niyetinizi alıyorum, şurama koyuyorum. Diyorum ki benim kapıma gelmiş. Allah bana yönlendirmiş. Ben de aracı olayım. Evet. Hocam ne olur 3 gün, 5 gün, işte bir hafta, 2 gün. Hocam ne olur beni idare edin. Allah'a yeminler, vesaire yeminler, çoluk çocuğun üstüne yeminler, şudur budur. Tamam kardeşim. Ne diyeyim, kapına gelmiş de. Yapıyorsun. Bir gün iki gün sonuçta Müslümansın ya, ağzından çıkıyor. Bunu yapıyorsun. İşlemini yapıyorsun. Fotoğrafı atıyorum. Al kardeşim diyorum. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Bir gün geçiyor veya geçmiyor. Akşam saatleri başlıyor. İş yerinden kovulacağım da işte hocam şu olacak, hocam bu oldu, böyle oluyor. Tak, beni engelliyor. Şimdi engelleyince saçma salak bir şekilde beni WhatsApp'tan engelleyince başka bir yerden onu arayamayacağımı düşünüyor. Ya da herhangi bir şey yapamayacağımı düşünüyor. Ama şu var. Ben zaten bir insan beni engelliyorsa yani onun ben öbür tarafta ifadesini alırım zaten. Karşılaşırız orada kardeşim. Ama bundan sonraki taktiğim daha farklı olacak arkadaşlar. İfşa edeceğim. Net söylüyorum. Numarasını, bilgilerini, her şeyini. Bu bir değil, iki değil, üç değil, beş değil artık. Artık buraya geldi, artık buradan çıktı. Bak net söylüyorum. Videolarımda da söylüyorum. Madem benim kapıma gelip benim 8-9 saatimi çalıp, benim emeğimi çalıp, benim malzeme sıvımı çalıp borçlandırıyorsun ya. Kahpeliği ben yapacağım kardeşim. Tamam mı? Bundan sonra rica ediyorum bu tarz konulara bak yapmayacağım demiyorum ha. Benim kapıma gelen kimseyi ben geri çevirmem. İyi ya da kötü, az ya da çok. Yapacağım. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sonradan vaydı, vuydu, sen ne yaptın, nasıl beni atarsın, sen ne biçim adamsın deme. Şimdi bugünkü kız, sadece adını verebilirim aslında da, neyse yine kahpelik yapmayacağım sana. Bana 3 gün yalvardın. İşlemi yaptırttın. Değil mi?
İşleme attım. Tamam. Teşekkür bile etmedi. Sonradan yazdı. Ben dedim ki sana insan bir teşekkür eder abi. Senin için emek vermişiz, para almamışız, hiçbir şey yapmamışız. Abi kafam doluydu da yan yattı, çamura battı da beni bu mahvetti de kişiliğimi bozdu da. Buna da tamam. Eyvallah olabilir, insanlık hali dedik. Aradan 1,5 saat geçti geçmedi. Abi işlemi iptal et. Yok ya. Senin babanın oğlu muyum ben? Ne yapacağım ben malzemeyi? Hadi hepsini geçtim. Farz et onlar yok. Kullanabiliyorum vesaire şöyle. 8 saatimi nasıl vereceksin bana? Hadi dün gece uyumadığıma bana nasıl verebileceksin? Hadi söyle bana, bunun cevabını ver. Verebiliyor musun? Veremiyorsun değil mi güzel kardeşim? Üstüne diyorum ki sana kardeşim ben bunu nasıl iptal edeyim? Bak bunu aldırdın. Aradan 3 gün geçmiş. Bunun iptali yok. Ne yapayım ben? Öyle mi? Öyle mi kardeşim? Pıt beni engelliyorsun. İkinci mesajı yazmama cevap vermeden beni engelliyorsun. Öyle mi güzel kardeşim? Bu videomu izleyeceğini biliyorum. Bak emin ol izleyeceksin. O engelimi aç. Ben sana söyleyeyim. Bak istesem sana WhatsApp, yani normal mesajımı engellemedim. Aramamı da engellemedim. Aramak istesem seni çok numaradan ararım. Çok sevenim var, arattırırım. Konu para değil, konu mevzu bahis değil. Ve şunu söyleyeyim sana, bundan sonra senin yüzünden hiçbir kimseye inanıp yardımcı olmayacağım. Bunun bütün vebali, yükü o omuzlarında. Bak bunu da söyleyeyim sana. Kimi geri çevirirsem bilin ki bugünkü arkadaştan dolayıdır arkadaşlar. Bunu bilin yani, kesinlikle net. Bugün yemin ettim. Bak yeminle değildim, yemin ettim. Bağlama işlemlerinde, bak musallat, diğer işlemler bakın. Bunlar da değil. Bağlama işlemlerinde kimseye istisnasız hiçbir şekilde taviz vermeyeceğim. Önce diyeceğim ki paramı gönder. Paramı alacağım. İşlemini yapacağım. Güvenen yaptırır, güvenmeyen yaptırmaz arkadaş. Bu saatten sonra net tavırlıyım bak. Ve kimse bana bunu teklif bile etmesin. Taksit, tuksit, cart, curt yok kardeşim. Tamam mı? Bütün vebali bu arkadaşın. Bu konuyu burada kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar bağlama işlemi. Şimdi bağlama işlemlerinde hemen şu telefonlara sarılıyorsunuz. Bu da bir hata. Kavga olabilir, gürültü olabilir. Hepimiz tartışıyoruz, hepimiz kavga ediyoruz vesaire vesaire. 3 gün, 5 gün, 15 gün, 20 gün. Ya bırakın kafanızı dinleyin diyorum bak. Bir dinleyin, anlayın. Şöyle bir ay, 2 ay bir mesafe koyun. Yapamıyorum hocam, ölüyorum hocam, dayanamıyorum. Ya kardeşim dayanırsın. Allah'a dua et, dayanırsın. Ne demek dayanamıyorum? Ölseydi ne yapacaktın? Dayanacaksın işte. Bu budur yani. Neyse geçelim.
Bir mesafe bırakın aranızda. Birbirinizi bir anlayın. Belki özleyin. Belki yanlışlarınızı görün. Sen de o da özleyin ya. Özleyin. Yok. Kaç gün oldu ayrıldı diyorum. 2 gün oldu. Ya oğlum, kızım, yavrum gelir. 2 gün sonra gelir. 3 gün daha geçer. Belki bir hafta kafasından geçecek. Ya hatasını anlayacak. Ben onsuz yapamıyorum, dayanamıyorum. Arkadaşım, bağlama işlemi dediğiniz şey hemen yapılacak bir şey değil. Yazık günah, ben acıyorum sizlere, emeklerinize, paranıza. Anladınız mı beni? Yani bu tarz şeyler. Bir de şimdi yani ben bazen gözlemliyorum, bakın ben çok araştırırım. Böyle çok araştırırım. Bazı şeyler de ince noktadır. Bak bunu birçok insan, bak birçok insanın adım kadar eminim ki bilmediğini. Bakın şimdi arkadaşlar. Yani şu var. Şimdi yatış pozisyonu diyorlar ya. Ya bu videodan denk geldi. Yatış pozisyonu gösteren bir video çıktı önüme. Burada ya bambaşka bir şey öğrendim. Bak bambaşka bir şey öğrendim. Bu öğrendiğim ama kendim öğrendim. Kendim gözlemlediğimle öğrendim. Şimdi diyor ki işte yatış pozisyonlarınızı gösterin diyor. En güzel yatış pozisyonu işte diyor soluna yatmayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de aynısını demiştir. Solunuza yatmayın diye, sağınıza yatın diye. Bak oraya geleceğim. Şimdi doktorlar da diyor ki bak sola yatmayın. Kaburganız diyor kalbe baskı yaptığı için yani güzel uyuyamazsın, rahat nefes alamazsın, ağzın kapanır. Yüzüstü yatmayın diyor. Ne diyor? Doktorlar diyor ki bak sırt üstü yatın diyor. Sırt üstü yatın, sağa yönelin diyor biraz. Ya kardeşim şurada ne çıkıyor biliyor musun? Bakın. Yani bunu evliliğe ve güzel ilişkiye ve yatağa nasıl getireceğim? Bakın. Ya Kur'an'da aynen geçtiği gibi diyor ya sağınızın, sağ kolunuzun üzerine yatın diye. Bakın yatağa yattınız eşinle. Sen soluna yattın, o sağına yattı. Arkanızı döndünüz birbirinize. O soluna yattı, o solunu yine arkanızı dönüyorsunuz. Ama arkadaşlar ikiniz de sağınıza yatın. Hiçbir yere bakamıyorsunuz. Göz göze, yüz yüze bakıyorsunuz. Bu bir yatakta ne demek? Göz göze bakmak, yüz yüze bakmak. Sinirli de olsan, küs de olsan baktıkça bir laf atacaksın. Gözlerin bir şey söyleyecek. Bakışların bir şey söyleyecek. Bir ortamı yumuşatacak, değil mi? Bak ne kadar ince bir çizgi olduğunu fark ettiniz mi arkadaşlar? Ben bunu düşünerek bunu yaptım. Yani siz işte yani demek istediğim ne biliyor musunuz aslında? Hemen böyle hocalara, hacılara, şunlara bunlara gitmeyin. Muska, bilmem ne, şu, bu. Ya kız muska yaptırmış bağlama işlemi için.
Geliyor, diyorum ki bak böyle bir şey yok. At. Bunları at. Bunlar sana muska ağırlık demektir. Ne olduğunu da bilmiyorsun içinde. Niye taktığını da bilmiyorsun. Belki adam bambaşka bir şey yazdı ve bu sana musallatım var, bu seni boğacak. Neyse bağlama işlemini buna yaptırıyor. Bak 5 defa uyarıyorum. 5 defa. At. Soruyor, at diyorum. Bak çıkar üstünden. Yak. Ya aradan bir hafta geçmiş. Bana diyor ki muskayı ben yine atayım mı? Yok. Atma diyorum ya. Ya anlatamadığım ya da sizin anlayamayacağınız ne var mesela? Burada ne var? Bak çok basit. At. Aradan 10 gün geçiyor. Atayım mı? Belki 5 defa. Bunun gibi şeyler arkadaşlar. Ya saçma sapan sorular sormayın. Saçma sapan hareketler yapmayın. Videolarda nasıl olduğunu, ne olduğunu hepsini anlattım. Kanmış, bilmem neymiş, ceylan derisiymiş, muskaymış, kaşıkmış, kürekmiş. Hiçbir şekilde böyle bir bağlama işlemi yok. Bununla alakalı da bir kişi karşıma çıksın desin ki ben bununla yapıyorum da oluyor. Hadi hodri meydan. Kaşıkçılar, kağıtçılar, salçacılar, muskacılar hadi. Hadi. Hani diyor ya. Hadi yap. Hadi yap. Gel bana da ispat et yaptığını. Anladın mı? Uyanık olun arkadaşlar. Uyanık olun, uyanık olun ve Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun.